Merhaba değerli izleyenler. Şimdi sizlere yeni bir haberle karşı karşıya getireceğiz. Çaybaşı Köyü sakinlerinden Ramazan Turan tarlasında çalışırken yaşadığı ilginç olaydan bahsedecek. Buyurun Ramazan Bey.
Vallahi tarlada geliyordum. Ayıyla karşılaştım. Potuklu. 3 tane yavrusu var potuklu. Şu yemballar dediğimize tarlada gelirken yani bilmiyorum da bir an önce bu doğayı seven insanız ama bunun çözümünü bulunmasını istiyoruz. Özellikle ve yani sıkıntı tarlamıza gidemiyoruz. Yani beni seyittirdi. Ben kaçtım yani. Kaçmasam bilmiyorum ne yapardı. Yani şu an hatta tarladan geliyorum. Zaten yoruldum. Yoruldum yani. Bunun bir an önce önlemini alınmasını istiyoruz yani köylü olarak. Halkımız olarak. Doğayı seviyoruz. Hayvanlar da sevilir bir hayvan ama ne yazık ki insanı ürpertiyor. Potuklar olduğu zaman yanmıştır büyük ihtimal ama normalde pek ayı şey yapmaz.
Başka köy sakinlerinin de şikayetleri var mı bu konuda?
Evet var. Genellikle hep yukarı karşı köyler, yukarı köyler, dağlarda filan hep, çobanlarda filan hep karşılaşıyormuş. Hatta bundan 2 hafta önce, yani karşılaşmadan önce karşıda dediğimiz bir çoban arkadaşların hayvanları parçalamış. Bayağı bir zarar vermiş keçileri, oyunları parçalamış. Bunların yetkilerden bir an önce şey almasını istiyoruz yani yardım yakalansınlar mı ne yapsınlar, tarlamıza gidemiyoruz yani. Karşıma çıkması benim şu andan da halimden bellidir yani. Koşmaktan zor kaçtım ben, yoksa beni parçalayacak yani.
Tekrardan geçmiş olsun Ramazan Bey. İnşallah yetkililer sesimizi duyacak.
İnşallah yani yetkililerden imdat.
Yaz sıcaklarının başlaması ile birlikte doğadaki canlılar yiyecek ve içecek arayışına başladı. İnsanoğlunun her geçen gün katlettiği doğa, özellikle vahşi hayvanların yiyecek içecek ihtiyaçlarını karşılamak için insanların yaşam alanlarına girmelerine neden oluyor. Kanalımıza düşen son haberde bu konuyla alakalı. Değerli YOLCUTV izleyicileri, Bursa'nın Osmangazi ilçesine bağlı Çaybaşı Mahallesi'nde yavruları ile birlikte yiyecek içecek arayışında olan dişi ayı mahallenin hemen yakınında yer alan su kanalında köylülere saldırdı. Kanal yakınında bulunan tarlalarına çalışmaya giden mahalle sakini karı koca ayıları bir anda karşısında görünce ne yapacaklarını şaşırdı. Dişi ayı yavrularını da koruma içgüdüsüyle karı kocayı kovaladı. Ayıların saldırısından son anda kaçarak canlarını kurtaran evli çift tarladaki işlerini bırakarak mahalleye geri döndü.